Neden yaptınız?
Bu, üçü, bu üçüncü aldatılışım.
Neden yaptın?
Üç kere aldatıldım.
Üçüncü.
Bu üçüncü.
Nasıl yakaladınız peki?
Evin içinde yakaladım.
Evin içinde. Uzaklaştırma kararı olduğunuz doğru mu?
Bir gün önceden alınmış.
Neden uzaklaştırma kararı aldı peki?
Kapıyı çaldığım için.
Boşanma aşamasında mıydınız?
Evet. Evet.
Şu anda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey yapmayacağım. Kanun ne diyorsa onu yapacağım. Ben yandım kimse yanmasın.